Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your Missing someone.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere İnşaatçı Köyü saldırılarından göstereceğim. Hangi saldırıları yapıyorum? Genellikle yani uzun zamandır saldırmıyorum. Eskiden Pekka saldırısı yaparak arkasına top üçlüyordum ama şimdi herhalde Pekka'nın özelliğini yani nerf yedi patlamasında. Çünkü eskiden belediye binasında bir vuruşta ya da iki vuruşta üçüncü patlamayı alıyordu. Şimdi iki tane patlasa bile neredeyse savunmaları bir kısmını almıyor. Yani çoğu savunmalar duruyor. Şimdi büyük olasılıkla bir problem oluştu. Ben 5000 kupaya çıkmaya çalışacağım. Hani beraber saldıralım, bir bakalım hangi köyler gelecek ve nasıl bir saldırı stili olacak. Sizlerle beraber saldırmaya başlayacağım. 4782 kupam var. 5000'e çıkmaya çalışacağım. Sizlerle beraber çıkalım bakalım. Böyle bir canlı saldırı yapalım. Köy kenarda büyük olasılıkla buna neyle saldırılır? Kenar tarafları temizleme yer var mı? Aslında dur bakalım. İlk önce düşünelim. Şunu şuraya çevirip şunu duvar patlatısı yapar. %100'le almaya çalışacağım. Bir bakalım nasıl saldırı çıkacak buradan. Yani uzun zamandır saldırmadığım zaman insan hemen arkasından yollayayım bir tane. Orayı bir alsın. Şunu şuradan, şunu şuradan yolladım. Yani yüzdeye oynayacağım. İçeri hiçbiri girmedi. Bu benim için problem. Oraya atmamın sebebi zaten okçuyla almaktı. Belediye binası düşerse ne ala. Güzel, belediye düştü. Oradaki havayı da alsın. Dur bakalım. Şurada da genel kalanları alırsam yüzdeye oynayacağım biraz. Bir de rakibin üçlememesi için dua edeceğim herhalde. Al orayı. Ya ben bir de ağır saldırı yapamıyorum. Kimse okçu saldırısı yapıyor. 2 saat bekliyor. Ben öyle fazla bekleyemediğim için de şuraları da alabilirim herhalde uzaktan. Çok da bekleyemediğim için uyuz oluyorum aslında böyle gıdım gıdım saldırıya. Ondan hızlı olsun diye kendimce bir yöntemim var. Burada 5000 kupaya çıkmak için aslında biraz böyle bekleyeceğim. Orayı da aldı. Rahat şekilde. Şurayı da alırsak herhalde. Şurayı atmayacağım. Belki ortada kalabilir. Al orayı. Güzel. Burayı da alırsa aldı mı? Eh be, alamadı. Bir de rakibin üçlememesi eğer %66'yı geçmezse böylelikle 4800 olmuş olduk. Bir diğer saldırı yapalım. Köy çok yakın ya. Ya ben bu köye direkt böyle girmek istiyorum. Tabii bir tane de bundan alacağım. Duvarları açarsan diye. Dur bakalım nasıl. Ya problem ya. Oraya bir tane daha atacağım. Alsın diye. Rahat, güzel. Gir içeri. Patlat orayı. Bir tane de ölme ölme ölme. Çift topu kilitlenirse güzel. Kilitlendi. Şuna da kilitlensin. Şuradan kenardan ölmeye. Bak Pekka'yı oradan harcadı. Bakalım Pekka kaleye kilitlen. Belediye binasına kilitlen. Çıkma. Cık, ya böyle bir şey yok ya. Belediye binasına kilitlen. Vur bir tane. Bir tane daha vur. Güzel. Çok güzel. Herhalde iki tane buraya alır. Bir tane de buraya alır. Güzel.
Vur ona bir tane, vur ona bir tane, vursaydım bir tane. Burayı da bir tane daha güzel. %64'te kaldık. Ortalama bir yüzde. Bakalım rakip ne yapmış? %43. Bakalım bak, üsttekileri temizleyelim bu okçuda. Üst kısımları bir alalım. Yüzde için eba edeceğiz artık. Al onu. Onu alamaz. Al onu da. Güzel. Al orayı da bayağı canı gitmişken. Burada bir tane yollayalım. Şimdi gerisi artık balonlara kalmış. Artık rahat şekilde içeri girecekler inşallah. Biraz yarısına kadar alırlarsa çok iyi ya. Belediye falan aldılar. Güzel. Şimdi yüzde çıkarmaya çalışıyoruz. Rahat şekilde. Balon saldırısı biraz daha böyle kolay. Saldırı da ben Pekka, eski Pekka'cılardan olduğum için Pekka saldırısı yapıyorum. Onda da tabii çok değiştirmişler herhalde. Nerf mi yemiş? Vuramıyoruz fazla. Ölmüyor ya da değiştirmişler. Çok dağılıyor, erken ölüyor. Bir saldırı daha yapalım. İlk önce köyün temizlenecek kısımları 1, 2, şöyle kenarları alarak ilk önce bir yüzde kasalım. Üst kısımdan girsek ne olur? Üst kısımdan girelim. Zaten problem çıkartacaklar orada. Burayı da alalım. Burada şu kenara al. Burayı al. Bunu bir indireyim ya. Bu bayağı takılırlar onda. Bayağı bir problem olur. Şunu bir alsınlar. Saat kulesini. Çünkü ölmüyor, hem takılıyorlar, direkt içeri girmesini engellerler. Hatta bir tane de olsa gerekse atacağım mecbur. Şurayı da dağılmasın diye atıyorum kenar kısmı. Şurayı da alsın. Heh. Şimdi rahat şekilde şöyle bir kısım atayım, hemen arkasından balonlarımı atayım. Minyonlarımı bir part daha yollayacağım. İçeri girsinler balonlar. Girdiler. Şimdi arkası, çünkü orada lav var. Lav büyük bir problem. %31'deyiz. 33, 35 içeri almasını sağlamam lazım biraz daha. Şuradan da yolladım mı arkasından atıyorum benim tenekemi. Alın orada elektriği alın. İkisini andırmanız lazım. Pres çok güzel. Gir içeri, içeri gir. Ama biraz bekletmem lazım. Şu basıp ana kale, ana kale. 1, 2 aldı. Güzel. Onu da al. Çok güzel. 58 yüzde düşük ama bakalım rakibin saldırısına göre. Güzel. <laughs> %54 kalmış rakip.
Bir diğer bir saldırıya geçelim. Böyle böyle 5000'e çıkmaya çalışacağız. Az kaldı. Dur bakalım bunu nereden yapabiliriz? Aslında Pekka saldırısı yapabiliriz buraya. Hiç gerek yok. Ben size balon saldırısını göstereyim. Yani zorlananlar için benim köy düzeni gibi. Aynısı. Kenarlardan yüzdemi alayım ben buradan bir. Aslında şunların ikisi problem ya. Şunların ikisi bana problem. Yani başta problem çıkarsın. Sonunda çıkarmasın diye atacağım. Güzel. Üst kısımdan mı gireyim? Üst kısımdan girebilirim. Rahat şekilde şuradan bir salayım bakayım ordumu. Fullemeye çalışacağım. Balonlarımı yollayayım. Direkt kilitlenmesinler diye. Arkasından bir seri daha yolluyorum. Bir bakalım. Biraz ilerlemeli lazım. %45'e kadar oradan almaları lazım bana problem çıkmaması için. Yoksa gerçi oradan gitmesi çok kötü oldu ya. Alın, alın, alın. Belediye binasını aldı. %49. Gerisi tenekende. Beklettim. Çünkü orada 2, bir tane daha vur. Bir tane daha. Ah be. Yok, kötü bir skor. Kötü bir skor ama kazanmasını bildik. Rakip %72 kalmış. Köy düzenimi şöyle göstereyim. Aslında saldırdığım düzen %72 almış rakip. Her zaman yeneceğiz diye bir kaydı yok. Şu kenardaki savunmaları alalım bir. Buna nereden girsem acaba ya? Ya buna büyük olasılıkla üst kısımdan gireceğim. Atıyorum hemen balonlarımı şeylerin önüne. Kalkan yapıyorum kısacası. Hava patlatıcıları çıktı. Arkasından hemen diğerlerini yollayıp balonumu atıyorum. Şöyle güzel şekilde yayayım. Ardından teneke kafamı kalan kısmı alsın diye direkt geç dolanmadan ziyade duvarı bu kırmayı tercih ediyor. Belediye binasını aldık. %52, yüzde çıkartırsak biraz daha ne ala. Orada erkenden basmayacağım. Biraz duvarı kırdıktan sonra özelliğine basacağım. Dur bakalım neyi alabilir. İlk önce bu 2. %54, 56. Onu da al. 56, 58. Ölecektir. Çok güzel. Böyle rakip de teklediği zaman var ya tadından yenmiyor ya. Balon saldırımızda çığır açıyoruz böyle. Biz oyunu bilmiyoruz. Rakip hiç oyunu bilmiyor. Yani köy saldırımı biraz geliştirmem lazım. Yani uzun zamandır yapmıyorum. Bunun da bir taktiğini çözmek lazım. Hangilerinin öf gelmiş, hangisi vuruyor fazla. Al onu oradan al. Bunu alma. Şöyle ezik yerlerin çıksın aradan. Buradan nereden saldırabiliriz?
Nereden saldırabiliriz? Üst kısımdan daha şekilde buradan bir saldıralım. Burada bekleteceğim biraz. Heh. Çok güzel. Ama patlatıcıda gitmediler ya. Şansım var dedim. 3 dakika yaşadım. Alın o kaleyi. Bilen bakalım orada alacaklardır orayı. Ben oradan yüzde alayım. Aldılar. Güzel. Yanlış yere kilitlenmedim. Al şuraya. Ben de en iyisi buradan gireyim ya. Hiç zorlama orada. Çünkü başka bir şey yok. Şunu mutlaka alacağım. O orada benim. Güzel. Nereye vuracaksın? Onu mu vuracaksın? Ama %50 ya da 60 alırsak 52 geçer mi? Hiç duvara takıl. Aa, ulan nereye gittin ya? Vur ona. Vur ona. Savunmaya vur. Girme içeri arkadaş. <sighs> İşte böyle mallıklar da var. Yani öyle bir oldu ki 5000 kupaya çıktık ama yani o kısımları son 3-4 saldırıyı çekemedim. Ben çekti sanıyorum. Bu kadar da köy üstü. Yani ben yeni yapacağım saldırıda bakalım. Burada 5400'e çıktığım kupada Pekka saldırısı yapmıştım. Belki tekrardan Pekka saldırısına geri döneriz. Şimdilik herkese iyi seyirler arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.